Derya! Anam bakayım. Yaşayacak mıyım doktor? Ne olur çekinme. Hemen cevap ver. Yaşayacak mıyım?
Oha! Sen nereden çıktın lan? Ayrıca rahatsız olan benim, sen hala kendini düşünüyorsun.
Hilmi bencildir ama seni kendinden kabul ettiği için öyledir. Ben demin sana bir şey olsa ben yaşayamam manasında şey ettim belki. Bir de böyle düşün.
Günde 2 kere bu ilaçtan alın Derya Hanım. Parmağınızı da fazla zorlamayın.
Bakayım. Yine aynı doktor. Bak bak, laflara bak. Sanki doktor House. Ya kalk Derya kalk. Özel hastaneye gidelim. Ya orada tanıdığım doktor var. Parasını ayarlarım. Parmağınla istediğin her şeyi yapabilirsin. Hadi.
Bırak lan, bırak! İstemiyorum. Kusura bakmayın. Çalışanlarımı aldım başka yere yolladım. Ben de iki kişinin yapacağı işi tek başıma yapayım dedim. Fıçıyı kaldırırken burktum parmağımı. Şimdi de gelmiş burada paranla hava yapıyorsun. Ulan sen ne rezil bir adamsın be!
Fena mı dedim? Fenası da fenalıktan demedim. Anladım ben seni. Al şunu. Al şurada biraz nakit var. Parmağına sar, acısını alır. Al ya.
İstemiyorum ulan! <clears throat> Kontrol haftaya demiştiniz değil mi doktor bey?
Evet Derya Hanım.
Hilmi'cim, sen insan değilsin biliyorsun değil mi?
Canım. Evet, ben bir meleğim.
Kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen, bencil, ikiyüzlü, aklı fikri parada olan... <laughs> Ya ben bunları bininci kez niye söylüyorum acaba?
Ya söyle söyle. Belki de ben geç anlıyorum. Anla. Söyle söyle. Ne olur vazgeçme hemen benden.
Ulan sen çocuğun nafakasını bile...
Tamam tamam. Çocuğu da söyle. Hepsini söyle Derya. Başka türlü benimle konuşmuyorsun ki. Eğer ki ben senin nafakanı ödersem sen bir daha beni ne ararsın ne sorarsın. Tabii Allah'tan bar var.
Bar. Al başına çal barı. Ulan senin o suratını görmek istemiyorum. İstifa ettim lan bardan.
Ne? Derya, istimnas edemezsin. Olmaz. Olmaz, bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Ulan kendinden başka kimseye hayrın yok.
Deniyorum Derya. İnan ki istiyorum. Ama Hilmi daha bunun bir yolunu bulamadı. Ne olur Derya, iskambil etme. Etme.
Gerçi paraya da ihtiyacım var. Tamam ya tamam. İstifa etmiyorum.
Etme tabii. Ya hiç para kazandıramadan o kadar maaşı başka nereden alacaksın acaba Derya'cığım? Aklını kullan biraz, aklını.
İyi günler.
İyi günler Derya Hanım.
Anam! Bazen hırçın bir kedi oluyor. <laughs> Ya vallahi parmağına bir şey oldu diye ödüm yarıldı doktor ya. Çok korktum. Al bakalım. Çek buradan bir iki tane. Çek, çek, çek. Ne oldu? Gelmiyor değil mi? <laughs> Hepsini birbirine yapıştırdım çünkü. <laughs> Şöyle şuraya uzanayım da bana bir serum bağla. Keyfim yerine gelsin ya. Ya da dur dur. Ofise gönder. Orada böyle masaj koltuğunda böyle lip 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 damlata damlata içerim onu. <laughs> Madem ki bütün hastalıklara sen bakıyorsun, o zaman benim psikolojimi de düzelt. Kapatıyorum gözlerimi. Kapattım.
Kapatın Büyük Hilmi Bey.
Ay ne güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bir daha söylesene.
Büyük Hilmi Bey.
Keşke hep böyle devam etse. Hilmi doktoru sevdi.
Anam ne oluyor lan? Allah Allah. Ne yapıyorsun lan sen köpek? Liseli aşıklar gibi cama taş atmak mı kaldı? Allah Allah. Oğlum sen mi tükürdün lan bu cama böyle?
Taş bulamadım, ilk tüküreyim dedim. Ne var? Dikkatini çekemeyince de taşa bandım. Niye almıyorsun lan içeri?
Ne yapacaksın sen içeride acaba? Ha? Ayrıca da zil diye bir şey var. Taş atmak ne ya? Hadi hadi. Adam gibi gir içeriye.
Girdim almadılar. Seni aradılar, toplantıdayım dedin. Ben de ahanda şuraya çıktım, baktım içeride oturuyorum tek başına. Ne toplantısı lan?
Ulan otomotiv sektöründen Sezai Bey geldi dedikleri sen miydin? Utanıyor musun lan sen kendinden köpek? Sezai Usta geldi desene. Tamam tamam. Hadi hadi gir içeri gir. Hadi. Nasıl bir kafa yaşıyor ya bu Sezai? Evet kızım. Kimmiş? Sezai Usta. Tanıyorum evet. Yo, görüşmek istemiyorum kendisiyle. Ya yalnız bırakın beni, rahatsız etmeyin. Allah Allah. Dingo'nun ahırı değil burası. Öyle her elini kolunu sallayan giremez. Bu nedir ya? Ya adam baya baya bir iletişim yöntemi olarak kullanıyor taş atmayı. Oğlum telefonla arasana ya.
Aradım, meşgul attın.
Mesaj at.
Yazdım, cevap vermedin.
O zaman anla artık Sezai. Seninle görüşmek istemiyorum. Taş atma lan artık mekanıma. Nerede lan bu güvenlik? Güvenlik! Güvenlik!
Devriye değişikliği Hilmi Bey. Buyurun.
Bu adam camıma taş atıyor. Müdahale edin.
Hemen uzaklaştırıyorum.
Uzaklaştırma. Sen de taş at.
Taş mı atayım?
Evet taş at hadi hadi.
Peki efendim.
Ya şeytan taşlamak sevaptır. At hadi at.
Ulan Hilmi iyice oyuna vurdun ha. Atmasana kardeşim, niye atıyorsun lan? Atma. Oğlum ben sana çok para kazandırmaya geldim lan.
Havayla çalışan motor mu yaptın Sezai Usta?
Petrol buldum Hilmi. Kanlıca'nın altı petrol kaynıyor. Bunca kodaman niye orada oturuyor zannediyorsun? Mahalle konsepti falan. Hikaye. Lan!
Şimdi Hilmi'nin ilgisini çekmeyi başardın. Sen şunu tane tane anlat bakayım.
Ya bak hala taş atıyor ya. Hilmi şuna söyle taş atmasın, yeter artık ya.
Eğer ki anlattıklarım mantıklıysa kovarım onu. Eğer ki mantıksızsa dövdürtürüm seni.
Önce petrolden vazelin ve çöp poşeti elde edebiliyorduk.
Allah Allah.
Sonra benzine kadar ulaştık. Yurt dışından mühendisler getirttik.
Siz.
Uzmanlar çalıştı bizimle.
Bana ne lan bunlardan? Ya petrolün rezervi ne kadar? Sen bana ondan bahset. Lan! Yoksa Petrol Kralları filmindeki gibi benim benzinlikten sızıp sizin dükkandan mı çıkıyordu? Çünkü benim bir tane benzinlik kalmıştı. Satmamıştım ben onu.
Sen beni dinlemiyor musun oğlum?
Oğlum mu? Anam. Büyük Hilmi. İçine düştüğün çukura bak. Ne kadar derin. Sezai seninle dengeymiş gibi konuşuyor.
Bak hala dinlemiyor ya. Hilmi ham petrol diyorum lan. Ham petrol nasıl sızsın senin benzinlikten? İşlenmemiş bu. Belli ki bir kaynaktan çıkıyor.
Tamam da o kaynak neresi? Ve o kaynakta ne kadar var? Neyse neyse tamam. Ben bunları bir şekilde öğrenirim. Şimdi gelelim asıl konuya. Sen ne alacaksın acaba Sezai?
Ben Hilmi Ceketimi alacağım, çıkacağım.
Nasıl ya? Tek kuruş bile almayacak mısın? Haciz gelmişti bari onu kaldırtayım. Bir şey iste köpek. Lan bisiklet falan alayım bari.
Ulan sırtımdan G3'te vurulmuşum gibi koydu yemin ederim ya. Öyle canım yanıyor. İkna oldum evet, inandırdım kendimi. Ama böyle bir acı yok be Sezai. Böyle bir acı yok mu oğlum, yok.
Havalara bak ya. Sanki Yaşar Usta.
Var yanık Anadolu çocuğu Sezai, var yanık Anadolu çocuğu.